Arkadaşlar selamlar, hayırlı işler. Sosyal medyadan takip eden arkadaşlar görmüşlerdir. Bu sene şoför sorunu yaşadık. Allah nasip etti. Bir cesaret, ikinci makineye borçlandım. Ama şoför sorunu biraz belimizi büktü. Oğlan sınavı vardı. Üniversite sınavını girdi geldi. Şu anda baba oğlan biçiyoruz. Evlatlarınızı yetiştirin arkadaşlar. Zanaatkar olsun. Tabii bu üniversiteye okutmayın demek değildir. Hem okutun hem çalıştırın. Kesinlikle söylüyorum. Küçükken 10 yaşında, 9-8 yaşında dahi eline anahtar verin, tornavida verin. Çalışmayı öğrensin, çalışmayı sevsin. Yani özellikle şehirli çocuklarda çalışmayı sevdirmek çok zor. Ki yani kendi evlatlarımda bunu yaşıyorum. Çünkü şehir hayatı farklı ve şehir hayatında tek amacınız okumak gibi bir şey oluyor. Okuyup memur olmak, maaşlı koltuğa oturmak. Fakat oturduğunuz koltuk bugünkü şartlarda karın doyurmuyor arkadaşlar. Ama sanayiye gittiğiniz zaman bütün esnafların kapısının önü dolu. Neden? Çünkü yeni dükkan açılmıyor. Çırak yetişmiyor, kalfa yetişmiyor, usta yetişmiyor. Yeni nesil zaten çalışmayı sevmiyor. Dolayısıyla sanatta birçok şey yavaş yavaş ölmeye başladı. Onun için çocuklarınızı yetiştirin. Hem okusunlar hem çalışsınlar. Küçükken aman benim evladım sanayiye gider de işte küfür yer. Sanayiye gider de azar işitir. Aman işte benim çocuğum, ben ona bir kere bile bağırmadım, kızmadım, dövmedim. İyi de kızmadan, bağırmadan, azarlamadan çocuklar nasıl yetişecek? Zorluğu, sıkıntıyı görmeden nasıl yetişecek arkadaşlar? Ben çok sıkıntı çektim, benim çocuğum çekmesin. Olur. Senin çocuğun çekmesin. Ölene kadar sen çocuğunu böyle şeyde, kafeste, ne bileyim cam kavanozda, fanusta vesairede bak o zaman. Sen ölünce ne yapacak veya sen yaşlanınca ne yapacak?
Kim eline bakacak? Onun için ben sıkıntı çektim. Hayır. Çocuğumuz da sıkıntı çeksin. Ama şunu yapmak lazım. İş zamanı iş, gezme zamanı da gezme. İş zamanı işinin peşinde. Ama dinlenme zamanı dinlenecek. Ailesine vakit harcayacak. Sağlığına, huzuruna dikkat edecek. Evet. Ben bu oğlanı beğenmezken sanki benden iyi biçmeye başlamış. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah maşallah.